Bu durumda nedensellik bağı kesilebilir. Yani eğer çünkü bunları yapmasaydı, eğer o yapı yıkılmayacak idiyse o zaman yapının kötü yapılmasından veya yeterince bakılmamasından dolayı değil de aslında kullanıcının kusurundan dolayı böyle bir zararın doğduğu ileri sürülebilir. Ama nedensellik bağı kesilmediyse, çünkü bu somut olayın şartlarına göre incelemek lazım. O yüzden delil tespiti çok önemli. Nedensellik bağı kesilmemişse bu durumda kullanıcının kusuru sadece tazminatta indirim sebebi oluşturabilir. Bu da hakimin takdir yetkisine kalmıştır. Ayrıca başka kişiler varsa yapının kötü yapılmasında işte kötü malzeme kullanıldı, kötü işçilik var. Dolayısıyla müteahhitten veya diğer kişilerden, o yapının kötü yapılmasında sorumlu olan tüm kişilerden tazminat istenmesi mümkündür. Neler istenebilir? Eğer ölüm gerçekleştiyse ölenin yasal mirasçıları cenaze giderlerinin karşılanmasını, eğer hemen ölüm gerçekleşmediyse ölene kadarki tedavi giderlerini isteyebilir. Bunun yanında ölenin maddi desteğinden yoksun kalan kişiler destekten yoksun kalma tazminatını isteyebilecektir. Burada mirasçılık sıfatı gerekmiyor. Sadece maddi desteğini almak yeterli. Nişanlı bir kişi de bu davayı açabilir. Gelecekte desteği alacak olması nedeniyle eşler, çocuk, anne, baba gibi kişilerin bu tazminatı istemesi mümkün. Bunun dışında ölenlerin yakınları manevi tazminat isteyebilir. Yaralanma halinde, yani yaralanmadan kastımız engelli hale gelmiş olabilir, sağlığını kaybetmiş, hastalanmış olabilir, kalıcı veya geçici bir ne diyelim engellilik durumu olabilir. Fark etmez. Biz hepsini yaralanma bağlamında değerlendiriyoruz. Bu halde yaralananın kendisi tazminat istemelidir. Tedavi giderlerini, yani SGK'dan karşılanamayan tedavi giderleri varsa ki aslında karşılanır ama bakıcı giderleri örneğin bu bağlamda belki söylenebilir. Yoksun kalınan kazanç, çalışma gücünün sürekli kaybı varsa kısmi de olsa gelecekte elde edemeyeceği kazancın yine telafi edilmesi istenebilecektir. Ayrıca manevi tazminat isteyebilir. Yine yaralananın yakınları da ağır yaralanma halinde kendi adına manevi tazminat isteme hakkına sahip kılınmıştır. Ayrıca maddi hasar bakımından malda meydana gelen değer azalması veya yıkılmıştır tamamen, onun yıkılmadan önceki değerine göre bu onun maddi zararını ortaya çıkaracaktır. Bunlar yine istenebilir. O malın kullanılamaması sebebiyle yapılan başka masraflar, örneğin kira ödenmek zorunda kaldı, başka bir mal kullanıldı, başka bir malın temin edilmesi gerekti bu sürede. Bunlar da yine maddi zarar kapsamında talep edilebilir.